Değerli velilerimiz, bildiğiniz gibi ortaokullarda iki bin on iki yılından beri seçmeli ders Zazaca dersleri mevcut. Haftalık iki saatlik. iki bin on ikide iyi başlandı ama ondan sonra bir düşüş yaşandı. Velilerimizden isteğimiz dersleri seçmeleri. Çünkü çocuklarımızın ana dili öğrenmeleri kimlikleriyle bağlantı kurmasında bir bağdır, önemli bir etkendir. Ayrıca okul idarecilerinden de rica ediyoruz. Bu konuda daha aktif olmaları gerekiyor. Bildiğimiz gibi şehrimizde daha önce atanmış Zazaca öğretmeni bulunmamaktaydı ama artık norm kadro olmasıyla birlikte ücretli öğretmenlik formatında ders verilebilmektedir. Yani seçmeli dersi verebilecek öğretmen konusunda hiçbir sıkıntımız yoktur. Öğretmen ihtiyacı her türlü giderilebilmektedir. Bundan dolayı biz seçmeli dersleri seçelim, çocuklarımız dilimizi öğrensin. Mümkünse tabii evlerimizde de konuşmaya çalışalım. on Şubat'a kadar süresi var, henüz bitmedi, hala seçebiliriz. Şöyle yanılgılara düşmeyelim. Çocuklarımız İngilizce öğrensin, matematik öğrensin, tabii ki onları da öğrensin. Ama bunun yanında yana dil, ana dilini de öğrenmesi gerekiyor. Ana dil matematikten, İngilizceden çok çok daha önemlidir. İnsan, çocuklarımızın kişiliklerinin oluşmasında çok önemli bir etkendir. İngilizce, matematik veya diğer seçmeli dersler zaten bolca var. Proje okullarında on bir saate kadar İngilizce dersi var. Ayrıca iki saat daha ekstra alınması gerekmiyor. Şöyle bir yanılgı da var, şunu da belirtelim. Eğer çocuk kendi ana dilini öğretirse, öğrenirse veya farklı bir dil öğrenirse eğitim dili, yani Türkçe'de kafası karışır. Bu yanlış bir algıdır. Böyle bir durum söz konusu değil. Tam tersine ana dilini öğrenen veya hakim olan çocukların diğer dillerde gördükleri eğitimlerde daha başarılı oldukları birçok sefer kanıtlanmıştır. Bu bir engel değildir, bir eksi değildir. Tam tersine bir artıdır. Bazı öğretmenlerimiz ek ders e, ücreti almaları karşılığında Zazaca dersini feda ediyorlar. Bu konuda aktif e, durmuyorlar. E, elimize geçecek çok küçük miktar meblağlar yüzünden biz çok büyük değerleri feda ediyoruz. E, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu önemli. Biz e, bu süreçte bütün ortaokullar ve ilkokulları dolaştık. Edindiğimiz bilgiler kadarıyla böyle durumlar söz konusundan fazlası öğretmenlere ders vermek için farklı seçme, dersler seçiliyor. Yani bu konuda Zazaca'dan daha çok vazgeçiliyor. Yani üç dört ders varsa, dört ders varsa mesela üçü kalacaksa Zazaca çıkarılıyor genelde seçmeli derslerden. Bu konuda gerek okul idarecilerinin gerekse öğretmenlerimizin daha duyarlı olmalarını bekliyoruz. Çünkü bu uzun vadeli bir süreçtir. O çocuğun öğreneceği birkaç kelime veya o derste öğreneceği birkaç kültürel öge o çocuğun kimliğinin oluşmasında çok önemli etkisi olacaktır. Bu konuda biraz hassasiyet bekliyoruz. Ayrıca üniversitemizde Zaza Dili ve Edebiyatı bölümümüz var. Her türlü durumda biz her türlü desteğe hazırız. Gerek, gerek personel konusunda, gerek materyal sağlama konusunda. Çünkü öğretmenlerimizin bu konuda da çekimser kaldığını görüyoruz. Materyal yok. Ben Zazaca bilmeme rağmen dersi veremem. Fakat biz bu konuda her türlü yardımı yapabiliriz. Bize, bizimle iletişime geçmeleri yeterlidir.
Emser serva dersa Zazakî şîme Mamekîye de mektebu de fetelayme, müdür de qesey kerd. Waştena ma uya ke ma û pîyê televu ra na derse weçîne, sinifa poncine, şeşine, hotine, heştine de dersa Zazakî dêne, hefte de di saatî yo. Na derse di hezar û des ra nat Milli Eğitim mektebu de dano. Serva derse materyalê kitab estê, kitabê Milli Eğitim vetê. Sinifa poncine, şeşine, hotine, heştine estê. Kes qisawete mekero. Kitabanê derse ra zewbîna kî îşte serva domanu kitabê sanuku estê. Kitabê kurs estê unca. Derse materyalê derse. Xeylê materyal estê, nîya sima musnê serva kurs, domanu serva kurs. Na het ra kes qisawete mekero, ma kî eve çike ma dest ra yeno poşt dame malimunê xo. Di hezar û des ra nat kî Unîversîta Munzur de Zon Edebîyatê Zazay esto. Televê ma ke benê mezun, ê Milli Eğitim de malimena Zazakî kenê. Hona waxtê nikay Dersim de malimê Zazakî çin ama Bingöl de nejdîyê des ses, des hot malimê Zazakî uza gurînê Milli Eğitim de. Ma wazeme ke Dersim de kî norm ra bo ama serva nî gereke her mektev de ders, dersê Zazakî rabê. Yanî ma wazeme ke Mamekîye de emser jü norm bîyo ra ama di norm bê, hîrê norm bê, çike çiqa ke norm rabê, televê ma kî meşte bîyo ra yena naza malimena Zazakî kenê. Yanî domananê ma rê kî hete ra çeverê nom beno ra. Na het ra ma wazeme ke hem îdare mektebu de hem malimê mektebu hem ma û pîyê domanu gereke serva dersa Zazakî tene xo verdo. Heto bîn ra kî no zon zonê ma û pîyê ma o, kalikunê ma ra ma rê mîras mendo. Ma wazeme ke zonê xo qesey keme, zonê ma domanu rê salix dime, domanê ma zonê ma qesey kerê, eve zonê ma, eve lawikanê ma, eve qesunê ma pîl bê. Çike Sey Gajî vano ke her deyîr zonê xo de waneno, her Vas kokê xo ser o royîno. Ju qom ke zonê xo qesey nêkerd, kulturê xo ke nêzanit, beno vînd sono. Ewro zonê ma tenge der o, ma wazeme ke na tenge ra bixeleşîme ama gereke ma çê de, domananê xo de, her ca de zonê xo qesey kerime, domananê xo rê zonê xo salix deme. Dewlete he, heqe da zonê ma, ma gereke na heqe biseveknime, na heqe rê wayîr vejîme. Çike ma ke na heqe rê wayîr nêvejîyayme, meşte bêro xeylê çîyê ma beno vînd, zonê ma beno vînd, kulturê ma beno vînd. O het ra dersa Zazakî zaf muhîm a, ma gereke na derse telebû rê rakerîme. Çiqa ke na derse jêde weçînit, o waxt malimê ma kî yenê naza gurînê, telebê ma kî meşte bêro naza gurînê, hemî kî domanê ma zonê ma musenê mektebu de, meşte bêro qesey kenê, zonê ma tenge ra xeleşîno.
Domonê xo rê yani çıta ke wayir vejinê, zonê xo rê, kulturê xo rê wayir vejinê. Çünkü zof, zon zof mühimo. Zon ke şi kamiya ison çi orte ra darina we, itiqat çi orte ra darino we, kulturê xo çi kamiya xo koke yani koka xo çıkasa o çi orte ra darino we. Yani bimusê madem ke ma demokrasi wazeme, madem ke ma adalet wazeme, hukuk wazeme, zon de jü jü qom de, jü cemat de gereke tene reng bivê, zono bin çi bêro werte. Nuka ame werte, demokrasi çi yeno werte. Herkes zonê xo rê wayir vejîyo. Yani zonê ma zono de rındo, hani vanê zonê Xızıriyo ya, raşt. Ma Xızır çi xo vira mekerime, zonê xo çi xo vira mekerime.